Merhabalar. E, bu videoda üç aylar ve regaip kandili için e, yapılması önerilen e, ibadetleri konuşacağız. Öncelikle üç aylara girerken hani iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Recep ayına e, giriyoruz. E, tabii bir gusül abdesti alıp e, giriş yapmak, ilk günü oruç tutmak, e, bunlar hani ilk sırada yapabileceğimiz şeyler. E, abdestli gezmeye e, özen göstermek ve sürekli tövbe istiğfar etmek için e, gerek tövbe namazı, e, gerek e, tövbeler, e, tövbe e, zikirleri, e, la ilahe illallah, işte estağfurullah elazim ve etûbü ileyh, estağfurullah ellezi la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh gibi tövbe e, zikirleri var. E, onları çekebiliriz. E, yine e, Kur'an'ın mealini okuyabilir, Kur'an'ın Arapçasını okuyabiliriz. E, namazları yine beş vakit kılmaya özen gösterebiliriz. Oruç tutarken e, ilk gün, son gün ortadan tutabiliriz veya pazartesi ve perşembe günlerini oruçlu geçirebiliriz. E, bu saatler, yani bu günlerde zaten akşam ezanları da çok geç okunmuyor Ramazan ayında olduğu gibi. E, bu elimdeki kitap üç aylarla ilgili bir kitap. Çok eski bir kitap. E, bu da Kur'an okumak, mukabele dinlemek, e, kaza ve nafile namazları kılmak, gece namazı kılmak, e, bunun için uyanıp kalkmak gerekiyor. Bol secde etmek, e, bol bol e, o zikirleri çekmek, Allahu Ekber, Subhanallahi ve bihamdihi, La ilahe illallah veya salavat getirmek. Ee, özellikle tövbeye çok önem vermemiz gerekiyor. Bir de kılamadığımız namazlar bizim için çok önemli. Onlar için e, kaza kılabiliriz. E, kabir ziyareti yapabiliriz e, imkanımız varsa. Tesbih namazı e, bu hani camide e, kılınması daha iyi oluyor. Çünkü tek başına gerçekten e, yani çok tetikte olmamız gerekiyor. Hata yapabiliyoruz. Uzun bir namaz çünkü. E, daha öncesinde camide kılmıştım. Sanırım bir kere de camide ses kaydı alıp kendim kılmaya çalışmıştım ama camideki gibi olmamıştı. E, üç aylarla ilgili size hemen yarın başlıyoruz. Söylememiz gereken bir dua var. Onu bulmaya çalışıyorum. Evet, şu dua. Bu ilk on gününde e, Sübhanallahil Hayyul Kayyum okuyoruz. Bir de e, bir dua daha vardı aslında, o da önemli.
Onun Arapçasını bulmaya çalışıyorum. Şuydu, evet. Allâhümme bârik lenâ fi Recebe ve Şa'bâne ve bellignâ Ramazâne. Bu, bu aya girdiğimizde e, yapmamız gereken bir dua. E, şimdi genel olarak namazdan bahsettik, oruçtan bahsettik, Kur'an okumaktan bahsettik. Kur'an meali de okumak e, güzel oluyor, Kur'an'ı anlamak için. Bir de özel olarak kılmamız gereken, e, zaten tövbe namazından bahsetmiştik. E, hacet namazları var. E, bundan bahsetmek istiyorum. Benim en çok sevdiğim, e, ha, e, çok eskiden beri hacet namazı kılmayı çok seviyorum. Ve bana da çok iyi geldiğini düşünüyorum. E, bir de regaip kandili için zaten hemen sonraki gün çarşamba, pardon Perşembe günü üç Şubat'ta regaip kandili oluyor. Onun için de bir namaz var. on iki rekatlik bir namaz. E, bu namazı ben e, kıldığım zaman Kadir suresiyle kıldığımı hatırlıyorum. Ama internette en az dört, en fazla on iki rekat şeklinde e, tarif ediyor. Çeşitli e, şekillerde kılınıyor. Bazılarında Fatiha önerilmiş. E, bazılarında ise e, bu Kadir Suresi önerilmiş. Ben çok eskiden Kadir Suresinin hatta okunmasını bilmiyordum. O zamanlar bu şekilde Arapçasını bulamıyorduk. Ee, bir komşumuzdan rica etmiştim. O okumuştu. Ben yazmıştım ve kağıt elimde namaz kılmak, kılmak zorunda kalmıştım ezberleyemediğim için. Ee, hani bu kez belki Kadir Suresi'yle değil de farklı normal şekilde on iki rekat kılabilirim. Ee, ama on iki rekat gerçekten kılmak güzel. Ee, regaip kandili deyince hep on iki rekat e, aklıma geliyor benim. Çünkü çok eskiden kılmıştım ilk olarak. Ve bana etkisi çok iyi olmuştu e, bu namazın. Sonra e, normal şeyler var. İşte bu yine okumamız gereken benim işaretlediğim bir Seyyidül İstiğfar duası. Bunu tövbe namazından sonra okuyabiliriz. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirsem. Bunun arkasında evet, hacet duası.
Evet, benim camide kalma olayım artık yok. Hani önceden e, camide kalmak e, bana çok fazla keyif veriyordu. E, şu anda yaşadığım şehirde böyle bir cami bulamadım. E, daha öncesinde Üsküdar'da e, bir cami vardı. İki katlı, e, hanımlar için özel üst katı olan bir cami. İsmini çok hatırlayamıyorum. Her defasında unutuyorum. O camiye gidip çok vakit geçirdiğim oldu. Ee, çok çok iyi hissediyordum. Hani bir kafede oturmak yerine camide oturmak beni daha çok mutlu ediyordu. Orada birçok şeyin geçici olduğunu, aslında istediğim her şeyin veya gerçekleşmeyen her şeyin e, geçici olduğunu aklıma getiriyordum ve çok hafiflemiş bir şekilde çıkıyordum. Ee, bahsettiğim zikirler de bunlar. Ve tabii ki Esma-ül Hüsna e, her zaman benim en çok sevdiğim, e, sürekli dinlediğim, e, yani özellikle çalışıyorken e, dinliyorum. E, bunları sırasıyla, anlamlarıyla beraber yani kesinlikle her zaman hatırlamamız gereken e, isimler. Onun ne için veya kaç kez okunması gerektiği de yazıyor. Hatta isme göre falan da e, öyle şeyler var. Hani ben o kadar sayıya takılmıyorum. Çok sayılarla aram iyi değil. Ee, hani anabildiğim kadar anmaya çalışıyorum. Çünkü anlamları da çok güzel. Ee, şimdi diğer bir kitapta benim yine çok sevdiğim, e, önce buradaki hacet namazını da göstermek istiyorum. Şöyle netleyebilirsem olmuyor. Evet. Burada da iki veya on iki rekat kadar kılınması söyleniyor. Kitap biraz eski. Fatiha'dan sonra üç Ayetel Kürsi, diğer üç rekatte ise Fatiha'dan sonra birer defa İhlas, Kul Euzu bir Rabbil Felak ve Kul Euzu bir Rabbin Nas okunuyor. Ve sonrasında da bu dua, çok çok yine sevdiğim dua. Bu da e, namazın sonunda okunuyor ve dilek, yani hacetimiz Allah'tan isteniyor. Bunu da şöyle yaklaştırmaya çalışayım.
Bunların hepsi internette var tabi. Ama ben hep buradan alıştığım için eskiden beri hep buradan okuyorum. Ha, şunu aslında benim en çok sevdiğim dualardan bir tanesi istihare namazı diye geçiyor ama e, bu bir iş, yani bir işin hayırlı olup olmadığını aslında e, anlatan bir şey. Şimdi şunu başındaki duayı okutamıyorum, şey yapamıyorum. Bu da yine benim en sevdiğim dualardan. E, anlamı çok güzel. En çok anlamını seviyorum. Yani şerli olduğunu biliyorsan bunu benden, beni de bundan çevir. Hayır neredeyse bana onu nasip eyle, sonra beni onunla hoşnut eyle e, diyorum. Ve yine dilek yerine bunu söylüyorum aslında. Tövbe namazını zaten söylemiştik. E, o tövbe namazını nasıl göstereyim bir saniye. Evet, tövbe namazı da bu şekilde. Yine daha doğrusu tövbe duası böyle. Bunu da tövbe namazını kıldıktan sonra söylüyoruz. Ee, benim bir de kendi özel Kur'an ayetleri var. Ee, çıktısını aldığım, bunları okumayı düşünüyorum. Eskiden beri okuyorum severek. Ee, bir de şu kitapta size bir şey gösterecektim aslında. Ee, bu kitaplar gerçekten çok güzel. Ama e, bunların tamamını henüz bitir, bitirebilmiş değilim. Çünkü hani hem iş hem şey, e, zamanım çok kalmıyor. Ama hep bu tarz şeyler dinlemeye özen gösteriyorum iş yaparken. Çünkü gerçekten bana iyi gelen konular. E, burada sanırım e, yine bir dua ile ilgili bir şey gösterecektim. Bu kitabı o yüzden ayırmıştım. Bu da gece dua etmeyle alakalı bir şey vardı. Keşke işaret koysaydım. Ee, şimdi Müslümanın yirmi dört saatinde burada yine bir hacet namazı olabilir veya tövbe namazı olabilir. Tövbe suresinin son ayetlerini her gün sabah akşam yedi kez okunması diye bir şey var mesela. yetmiş birinci sayfada.
Evet, tövbe. Arapçasını ben hani çok net bilemiyorum. Kendimce okuyorum ama şu an okumam doğru olmaz. Harfleri tanıyorum sadece. Ee, şimdi sonuç itibariyle tövbe, oruç tutmak önemli. Namaz kılmak, zikir çekmek, yardım edebiliyorsak o da e, çok önemli. Hatta o üç aylar kitabım nerede? Elimde şöyle bir şey var. E, Mevlid-i Şerif ve üç aylarda okunacak dua. Şöyle göstereyim. Evet, günahları affettiren salavat-ı şerife. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve nebiyiken nebiyyil ümmi. Bol besmele çekebiliriz. Sürekli Bismillahirrahmanirrahim deyip onun da sevabı çok büyük. Yine her muradın halli için Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbul arşil azim. Bunlar çok eski olduğu için asıl e, dilek dualarını bulamadım. E, yani illaki bir yerde ama şu an bulamadım. Sanırım en çok onları kullandığım için onları başka bir yere koymuşum. E, bu da yine okumamız gereken o e, uzun salat, e, salavatlar gibi düşünebiliriz. Şöyle daha iyi görünüyor. Bu da bütün duaları kapsayan dua. Gerçekten anlamı çok güzel. Ve benim yaklaşık on beş sene önce falan keşfettiğim bir şey, e, zikir. Sübhanallahi ve bihamdihi. Bunu yine şu tarz Riyazu Salihin gibi bir kitaptan, hani bunun diğer cilt şey, e, numarasından keşfetmiştim, bilmiyordum. E, bu gerçekten günahlar için çok okunması gereken bir dua İnşallah. Ben bunu çok okuyordum e, çok eskiden. Hani şu anda Çok aklıma gelmiyor. E, bu da yine Kenzül Arş duası. Çok sık olmasa da bu duayı da okumak gerekiyor. Biraz uzun bir dua olduğu için genelde gözden kaçırıyoruz hep. E, ben kendi adıma hep okumayı unutuyorum. Ama bu da çok hikmetli bir sure. Ve yine tabii ki istiğfar duası tövbe için tövbe namazlarımızdan sonra bunları farklı farklı okuyabiliriz. Evet, Esma-ül Hüsna da burada hepsi. Devamı da burada. Yapılması gerekenleri anlatan şeyi tekrar göstermek istiyorum. Bir de şu mesela, bu da çok güzel bir dua. Bunu sanırım Kadir Gecesi'nde söylüyorduk ama yine anlamı çok iyi olduğu için Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni affet. Bunu tabii her zaman aslında söyleyebiliriz. Allah kabul eder inşallah. Umarım Kadir Gecesi'nde görebiliriz hayırlısıyla. Evet, Regaib Gecesi'nde de gündüzünde sadaka vermek gerekiyor. Kur'an okumak, kaza, nafile namazı kılmak ve tövbe istiğfar etmek gerekiyor. Yani birkaç tane daha e, dilek duası vardı ama onları bulamadım. E, bulursam umarım hani baş, başka bir videoda belki paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.